Abi bak bu kız tam senlik, helal süt emmiş. Yaz numarasını mesaj at.
Ver baba.
531 369 31 69.
Bu mu helal süt emmiş?
He.
Neresinden emmiş la bu sütü bu numarayla?
Anne, Cem Adrian mı ben mi?
Sen tabii ki.
8 bölü 2 kaç eder? 8 bölü 2? 4. Geri zekalı, 8 bölü 2 kaç eder? Sana 8'i böl 2'ye 0.
Tonu o ne oğlum?
Elektrik çarparsa kurtarmak için.
Öyle ölmem amına kodum. Pompalıyla vur, pompalıyla.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
Zırr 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 nasıl oluyormuş piç? Zırr zırr oh al amına kodum zırr.
Kardeşim senin ne kadardır sevgilin yoktu? 2 sene. Şu ayranı bir çalkalasana be, tecrübelisindir. Şu
Kız arkadaşın olsaydı onunla beraber neler yapmak isterdin?
Abi gezmek, tozmak, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
Cipsler 11,5 TL olmuş. Ne yesin bu gençler? Yarrak mı yesin?
Beyler nereye gidiyorsunuz? Niye hazırlandınız?
Pavyona götüreceğim demedin mi?
Bugün gitmesek mi ya?
Ne bileyim, evde de içeriz. Ayakkabıları çıkartıyorum.
Okulumuzdaki yabancı öğrencilere merhaba demeyi öğretiyorum. Say merhaba.
Ananı sikeyim.
Mehmet abi şimdi Almanya'da götten diye çikolata çıkmış. Türkiye'ye gelse gelip sana Mehmet abi götten verir misin diyeceğiz.
Ben de
Hasan abi bugün psikoloğa gideceğim. Ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı sıkmışlar diyemedi. İncinmişsin dedi.
Yani hani bir insana 10 kez verirsin. Allah. <laughs> Bir kez vermezsin.
Pozlara bak. Açık saçık giyinince seni takip edeceğimi sanıyorsan haklısın tabi be amına koyayım follow.
Bir şey mi oldu, neden değiştin, terk ettin beni? Cilveli gözler boş bakar oldu, kahrettin beni. Kimde ne duydun ki?
Ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorsun? Göt. Oğlum neredesin?
Kahvedeyim baba.
Akşam gelirken erkeklere dikkat et oğlum, tamam mı?
Baba ne diyorsun, 30 yaşındayım ben ya.
Öyle deme oğlum, adamlar timsaha tecavüz ediyor. Seni kulağından sikerler babacım. Hadi erken gel. Biz inşaat işçileri kaba değil. Sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet!
Oo! Bak abi ben size kazayı anlatayım. Şimdi orada...
Uzatma kardeşim.
Öldüler. Bir şey anlattırmıyor.
Hocam iddia oynamak haram mı? 250 bin lira kazandım, yiyemiyorum ya. Ne oldu hocam?
Biz tek golle yatıyoruz arkadaş. Şu kalitede bundan bir tane daha yok, net konuşuyorum abicim. Ana burada da varmış. Adamlar 3000 sene önce yıldızlara bakıp güneş tutulmasını hesaplıyor. O mal gelmiş bana fişini takmadı kettle'ı bana şikayet ediyor. Ya bu ısıtmıyor diyor. Ya zaten ısıtırsa amına koyayım o kettle'ın ben.
Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz?
Ananın amı ben sikerim.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak oğlum.
Lan ben de geleyim lan.
Abi sen evlisin, olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
Şeytanı görsen ne yaparsın?
Amına korum.